Yaptı. <laughs> Korkma lan.
Lan neyi beni şey yapıyor? Yapma sen niye?
<laughs> Ne oldu?
Hadi.
Bu eski toprak ya, dokunmuyor.
Dur.
Ha.
Elleme oğlum hadi.
Ya bu ne biliyor musun?
Kapattım.
Değdiği zaman rahatça geri
Kapat akşam açarım hadi.
Oradan yükseliyor mu?
çekebiliyorsun elini.
He, buradan açıyor.
Ha.
Ama elimi çekmezsen voltaj devam ediyor.
Yok. Orada nasıl olacak dedi.
Ha? Ha, neyse hadi boş.
He mi?
Ha?
Elimi çekmezsen voltaj yine devam ediyor.
Oradan oraya veriyor mu?
Kesik kesik veriyor.
Ne oldu ya?
<laughs> Gördün mü? <laughs> Ya.
Aa, ya.
Böyle kandırırlar adamı işte ya. <laughs> Götünden ısırdı.
Vallahi hoplattı.
Götünden.
Ayı başımızdan götür.
Ya.
Bana nasıl orada yaptım bak, gördün mü? İntikamımı aldım. <laughs>
Hadi hele.
Kapatayım mı?
Mal gelmeden çay
Açık. Açık kalsın hadi.
Açık kalsın bir şey olmaz.
Neye kapatıyor?
Akşam oldu. Hadi.
açtı mı Ali?
He.
<laughs> Muhtar bir de sen tut lan.
Beni çarptı.
Biz de bilerek ellemez bunu biliyor musun bu kabloyu?
Bilerek ellemez ne öyle?
He. Biri geliyormuş ya bu kablo ne işe yarar? Bunu ne diye çekmişler diyormuş, böyle tutuyormuş biliyor musun?
Yazmışım bak oraya. Abi yazmışım.
He.
He?
Yazmışım oraya.
Ne?
Adamı da çarpar bu. Ha.
Hadi başçavuşum eve gidelim çay içeceğiz.
Hadi.
Gelin.
Haydi geç.
Geç sen oraya geç geç.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ama sen mi geleydin bana yine en az bir
İnşallah iyi olur.
Gir.
çıta götürürüz adamı, en az bir çıta. Götürmez miydi?
Nereye?
Bana yardım etmez miydi?
Ben sana dedim veren meydan ikisini getiriyor.
Yeterdi.
Şimdi ayı girebilir mi Abbas amca?
Dayı değil vallahi ben de giremem.
Bu kapı niye kapanmıyor? Kapandı biraz.
Kapanıyor. Aç şimdi.
Taksiyi de edirsek bir şey olur mu?
Oo, şimdi bu nasıl bozulmuş?
Ama fantastik çocuksun ha.
Ben de giremem. <laughs>
Beri benden adamı getirip burada ellettireceğiz.
Gelen zaten dokunur. Niye biliyor musun? Meraktan dokunur. Çalışık olduğunu bilmez onu.
Meraktan dokunur. Bilmez ki.
He.
Acaba niye dalmışlar bunu?
Gelene bir de ayağı çıplak getireceksin ki. Bak nasıl çarpılıyorsun.
Ya adamı yere çarp.
He.
Nasıl?
Adem abi çarpmış zaten aldıklarında.
Ötekini de yapın.
Arlan orayı mı?
He.
Oraya da yapmayı yapsak iyi olur üst tarafını.
Vallahi orayı da yapın madem böyle kolayı var.
Ama tel var. Kaç metre?
He, tel var.
Ulan nasıl,
200 metre var.
Yeter.
enişte nasıl ısırdı yapacağımı?
Buraya yeter komple.
İki sıra çeker.
Yeter.
He mi?
Şey de var, izolatör de var.
Komple çevirmeme gerek yok.
He, iki sıra çeker.
Şeye. Şimdi hattı götürdün ya.
He.
Tekrar geri getirmek zorunda mısın?
Tabii.
İkisini birbirine bağlayacaksın.
Dolaşacak, dibinde olacak.
Nasıl?
Topraklama verdik şeye.
Ya ben şey diyeceğim bak şimdi nasıl anlatayım. Ben buradan şu var ya, şu ırmağa kadar çekeceğim.
Hı.
Böyle kolayı var da daha ne ya?
Tamam.
He.
Yani etrafını çekip dolanıp tekrar gelmeyeceğim.
Olur.
Bire çıktı mı?
Ha, sadece bir yol mu keseceksin? Ha, tamam olur olur.
He.
Hı.
Çıkın.
Elektrik de yakıyor
Yani tel çek.
Çalışır.
Abbas amca.
E?
He.
Çalışır öyle. Ha.
Çalışıyor mu?
Tamam.
O zaman senin evde elektrik var değil mi?
He.
Senin güneş enerjisine gerek yok. Elektrikli cihaz daha ucuz.
Elektrik daha enişte.
He, kaç lira?
O 300 lira.
Vallahi.
Ha.
Sen de bana elektrikli cihaz lazım.
Sadece cihaz istiyorsun sen çünkü malzemen var. Bu izolatörün falan var ya.
He.
Yok lan 300 değil ya.
Her şeyin var.
Ne?
450 falan olması lazım.
Hı.
He?
Vallahi çok iyi yapmış.
Elektriklisi. Şimdi 300 sende şeyin var.
Ne var?
Enişte sen o zaman nasıl açtın hemen ya?
Şimdi o peki o cihaza da ben ek kablo istesem ileride alabiliyor muyum?
Ya.
Aa var ya işte.
Ya alabiliyor mu derken bana bağlı. Yani ben daha dükkan açmadım. Ben daha malzeme almadım. Yani başkasının işini yapıyorum ben şu an.
Şey,
Yani dedim ana ileride diyelim ki ben
He.